Sonra da Hasan'ı aradım. Para gece yarısı evde olacak. Tam 600 bin lira. Tamam. Tamam. Adapazarı'nda Songül'deyim. Parayı alınca hemen gel, tamam. Hasan evde parayı bulamayınca çıldıracaktı biliyordum.
O gece 11'de Osman'ın evine girdim.
Tam tahmin ettiğim gibi. Hasan gidip evde parayı bulamayınca çıldırmış. Sabah soluğu Adapazarı'nda aldı. Gizlice bir yerde buluştuk.
Yalan mı söyleyeceğim? Yok işte para.
Kasaya baktın mı?
Baktım tabii, bakmam mı? Adam anasından doğduğuna pişman ettim. Yine de söylemedi paranın yerini.
Adama bir şey yapmadın değil mi?
Öldürdüm lan
Öldürdün mü?
Şeyini de kesip gırtlağına sokacaktım ama çabuk geber.
Ne yapacağız şimdi Hasan?
Bilmiyorum. Düşünmem lazım.
Bak en iyisi ben geri döneyim, tamam mı?
Saçmalama.
Ya geri dönmezsem şüphelenirler. Komşular falan herkes tanıyor beni. Bak polis hemen peşimize düşer Hasan. Zor da olsa ikna etmeyi başardım Hasan'ı.
İkna konusunda ne kadar yetenekli olduğunuzun farkındayım. Peki ya Hasan Osman'ı öldürmeseydi ne olacaktı?
Onu da düşündük. Eğer bir aksilik olursa Hulki ile yurt dışına kaçacaktık.
Amma da plan yapmışlar ha.
Akılları sıra Osman'ı Hasan'ı öldürtüp sonra da parayı alıp kaçacaklardı.
Neredeyse başarıyorlardı ama.
Bir hafta sonra kendine gelen Hasan Tokgöz, yapılan sorgusunda cinayeti işlediğini itiraf etti.
Demek Hulki ile Gülnaz birlikte planlamışlar bu işi.
Ya bak gördün mü abisi, boşu boşuna katil oldun.
Anlat bakalım. Nasıl öldürdün Osman'ı?
Gece yarısı evine gittim.
Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Kimsin sen? Kimsin?
Nerede lan paralar?
Ne parası?
Nerede lan paralar? Delirtme lan beni! Nerede söyle?
Ne parası? Ne istiyorsun benden?
İhtiyar, beni delirtme. Vallahi seni öldürürüm.
Ne parası? Para yok diyorum.
Paralar nerede söyle bak çok kötü yapacağım. Nerede lan para? Nerede lan? Nerede lan para? Ha?
İstiyorsun?
Söylesene lan. Taksit taksit konuşma, öldürürüm lan seni. Söyle lan! Ha?
Ne parası?
Kasa nerede lan? Ha? Kasa nerede?
Ne kasası? Ne kasasından bahsediyorsun sen?
Bak ihtiyar, seni gebertirim. Yemin ederim elimde kalırsın. Kimsin sen? Hasan lan ben. Hasan lan! Bak ihtiyar, seni öldürürüm. Söyle lan! Kalk lan! Kalk bırak beni! Kalk bırak! Bırak beni lan! Yürü lan! Bırak beni içeri yürü! Yürü! Bırak beni! Bırak! Yürü! Saçlarından sürükleyerek yatak odasına götürdüm. Yürü! Seni göster bana çabuk! Kalk, kalk lan ayağa kalk! Yürü! Şerefsiz! Kalk seni göster lan gebertirim seni!
Dur. Dur vurma.
Ha şöyle. Yürü lan. Yürü! Lan! Ne yapıyorsun lan sen? Ha? Öldürürüm lan seni! Şerefsiz! Nerede lan kasa? Gebertirim lan seni. Nerede kasa? Göster lan kasayı! Lan! Lan nerede lan paralar? Ha? Nerede lan paralar? Nerede lan para?
Kasada.
Lan kasada para yok. Gebertirim lan seni. Nerede lan para? Ha? Şerefsiz. Gülnaz yalan mı söylüyor lan?
Seni Gülnaz mı yolladı?
Gülnaz tabii ya. Utanmıyor musun lan sen el alemin karısını kızını? Öldüreyim mi lan seni? Ha? Öldüreyim mi lan seni? Öldüreyim mi? Ulan it! Utanmıyor musun lan? Ha? Hayvan herif öldüreyim mi lan seni? Öldüreyim mi seni lan? Ha? Öldüreyim mi? Ha? Öldüreyim mi lan seni? Sizi öldüreceğim lan!
Ne yapacağım lan ben seni? Gülnaz'la beraber olduğu aklıma geldi. Ben de onun cinsel organını kopardım. Sabah olmadan cesetten kurtulmalıydım.
Niye orada bırakmadın?
Hemen çözerdiniz olayı. Polisten kaçmak için zaman kazanmalıydım. Önce bahçeye gömmeyi düşündüm. Ama yazın ortasında toprak çok kuruydu. Kazmak saatlerimi alabilirdi. Onu evden çıkarmadan yok etmenin bir yolunu bulmalıydım. Önce bıçakla kesmeyi denedim ama beceremedim. Mutfaktan satır ve testere buldum. İlk başta sol ayağını kopardım. En sonda kafasını kopardım. Ardından odaların birinden temiz kıyafetler aldım. İşimi bitirdiğimde bütün parçaları yakacak kadar vaktim kalmamıştı. Ben de tanınmasın diye başını ve cinsel organını adamın üzerindeki kıyafetlerle birlikte yaktım. Başı yanarken çok duman çıktı. Üstelik çok da pis kokuyordu. O yüzden bir an evvel evden ayrılmam gerektiğini düşündüm. Hemen ceset parçalarını toplayıp kan sızmasın diye önce havluya sonra muşambaya sardım. Ve bir valize doldurdum.
Cesedi ne yapmayı düşünüyordun?
İlk başta parçaları ayrı ayrı yerlere atarım diye düşünüyordum. Ama vaktim yoktu. Aklıma evin yakınlarındaki tren istasyonu geldi. Yük trenlerinden birine koyar, kaçarım diye düşündüm.
Trene de koysan bulurduk.
Biliyorum. Ama kim bilir nerede. Bu da bana zaman kazandıracaktı. Ama işler umduğum gibi gitmedi.